Hepimizi de alakadar eden bir durum değerli izleyenler. Lütfen bu konuyla alakalı elinizde belge, bilgi ne varsa ya da uyuşturucuya bulaşmış varsa lütfen bana ulaşın. Ekranda da yazabilirsiniz. Bu konuyu sürekli gündemde tutmamız gerekiyor. Bakınız ben elimden geldiği kadar gündemleştirmeye çalışıyorum. Sağ olsunlar milletvekillerimiz de gündemleştirmeye çalışıyor. Onlar da meclise taşıyor zaman zaman. Bu konuda onlara teşekkür ediyoruz ama yetmiyor. Sivil toplum örgütleri harekete geçmeli. Aileler harekete geçmeli. Bu konuda oturma eylemi mi yapıyorsunuz, yürüyüş mü yapıyorsunuz, miting mi yapıyorsunuz, basın toplantısı mı yapıyorsunuz? Okullara, okullara basıp basıp derken demokratik anlamda söylüyorum. Okullara basıp valiler e, ya da ne bileyim bir şey yapmak gerekiyor. Hükümeti bu konuda gerçekten herkesin zorlaması gerekiyor. Şimdi bir şey daha altını çizerim. Değerli izleyenler, uyuşturucu meselesi sadece Kürtlerin meselesi değil. Sadece H D P'nin meselesi değil. Diğer milletvekilleri de, meclisteki diğer milletvekilleri de kendi vicdanlarını harekete geçirsinler lütfen. Bakın A K P'li Kürt milletvekilleri, size söylüyorum. Sizin geldiğiniz kentlerde, Diyarbakır'da, Van'da, Muş'ta siz milletvekili seçildiniz. Halk size oy verdi ama oralarda uyuşturucu kol geziyor. Köşe başlarında torbacılar var. Polisler bir şey yapmıyor. Polislerle işbirliği yapan e, korucular var. Uyuşturucu çeteleri oluşturulmuş. Uyuşturucu kullanılarak kadınlar, kızlar tuzağa düşürülüyor. Görüntüleri çekiliyor. Aile tehdit ediliyor. Bakın onlardan biri şimdi. Bir bu haberi sizlerle aktarayım. Ondan sonra detaylarını hep birlikte e, paylaşacağız. Lütfen tekrar söylüyorum. Bu tür haberlere önem verin ve bu tür haberleri gündeme getirmede siz de bize yardımcı olun. Mersin'de yaşayan Abdullah Saygı, iki yıldır uyuşturucu ve fuhuşa zorlandığını belirttiği kız kardeşi B Ç Y'den haber alamıyor. Saygı bu süreçte resmi yerlere yaptığı başvurulardan da hiçbir sonuç alamadığını ve haber alamadığını e, da yine kardeşinin bu konuda birileri tarafından alıkonulmuş olabileceğini aktardı. Mezopotamya Haber Ajansı bu haberi paylaştı. Yusra Bahtan ve Hamdullah Yağız Kesen imzalı bu haberin detaylarına bir bakalım. Kardeşinin durumuna dair konuştu. Saygı, iki sene önce ben şehir dışında çalışırken uyuşturucuya bulaştığını öğrendim. Kendisinden iki yıldır haber alamıyorum. Emniyete gittim, alıkoyuyor olabileceğini söyledim. Buna rağmen sadece bulunduğu haberini verdiler. Bir kadın olduğu, öldüğü zaman mı bu konuyla ilgilenecek? Adalet Bakanı öldüğünde mi E, adalet kadın öldüğünde mi sağlanıyor diye sordu. Şimdi farklı detaylar var. Lütfen ben böyle yavaş yavaş gideceğim. Çok farklı detaylar var bu yaşam hikayesinde. İnanılır gibi değil. Yani insanın inanası gelmiyor. Ben bu haberi okudum, şok oldum. Vallahi şok oldum. Bakınız. Kardeşinden iyi bir haber almak istediğini belirtiyor ve şu cümleleri kullanıyor. Kardeşimi uyuşturucu mağduru olarak bir yerde ölü bulmak istemiyorum. Lütfen bana kardeşimi bulun. Ee, ve Saygı anneannesi Ş C'nin anne ve kız kardeşini fuhuşa zorladığını da iddia ediyor. İddiaların odandaki Ş C ile görüşmek için yaşadığı adrese gidiyor Mezopotamya Haber Ajansı. Suçlamaları reddediyor anneannesi. Torunu ile yaklaşık iki yıldır görüşmediğini söylüyor. Anneannenin izin alarak baktığı Mezopotamya Haber Ajansı'na gösterdiği telefonda B Ç Y'den gelen Mersin'den uzak durmam lazım. Orada beni çok düşürüyorlar diye bir mesaj gördüğünü aktarıyor. O bu haberi yapan muhabir arkadaşlar. Şimdi annesinin de şüpheli şekilde öldüğünü dile getiriyor. Bu korkunç bir e, yaşam hikayesi Abdullah Saygı. Aynı zamanda iki yıl önce şüpheli şekilde yaşamını yitiren annesi G C'nin de öldürüldüğünü düşünüyor. Annesi G C'nin on dört yaşındayken öz erkek kardeşi tarafından tecavüze uğrayıp hamile kaldığını belirten Abdullah Saygı bu tecavüz sonucu dünyaya geldiğini söyledi. Şimdi yani ben benim kanım do, do, dondu burada. Ben bu haberi daha önce sosyal medyada görmüştüm. İşin doğrusu bir video şeklinde görmüştüm. Dedim kesinlikle yine TikTok için yapmışlar. İnanmamıştım. Şimdi bu Mezopotamya Haber Ajansı'ndaki arkadaşlarımız gidip kendisiyle görüşünce Yusra Batan ve e, Hamdullah Yağız Kesen gidip bu arkadaşla görüşünce ben bu haberi şoka gire gire okuyorum. Tekrarını size o bölümü tekrar size söyleyeyim. Bakınız. Annesi G C on dört yaşındayken öz erkek kardeşi tarafından tecavüze uğrayıp hamile kaldığını belirten Abdullah Saygı bu tecavüz sonucu dünyaya geldiğini söyledi. Annesinin ailesi tarafından bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Mersin'de bir camiye bırakıldığını ve daha sonra evlatlık olarak bir aileye verildiğini ifade etti. Abdullah Saygı on sekiz yaşına gelince gerçek annesinin G C olduğunu öğrendiğini anlattı. Şimdi insanın kanı donuyor.
İnsanın gerçekten de bu bu hikaye karşısında be, yani benim kanım dondu yani. Ve devam ediyor. Annesi G C'nin anlatımlarına değindi ve şu cümleleri kullandı. Annem ölmeden önce kardeşi tarafından tecavüze uğradığını söyledi. Annemin dediğine göre on dört yaşındayken anneme tecavüz etmişler. Annemi güçlükle her şeyi anlatmaya ikna ettim. Ancak biz tam her şeyi ortaya çıkaracakken annem bir akşam annesine yemek yemeye gitti. Ertesi gün tanımadığımız birinin evinde ölü bulundu. Bir şeylerin ortaya çıkmasından korktukları için annemi öldürdüklerini düşünüyorum, dedi. Annesi ve kız kardeşi için yaptığı başvuruların sonuçsuz kaldığını da işaret ediyor Abdullah Saygı. Annem için başvurduğumda bana olayın üzerinden, yani tecavüzün üzerinden yirmi yıl geçti. Zaman aşımı riski var. Suç kesinleşse bile beraat eder. Hiçbir ceza alamazlar diyorlar. Kardeşim ölmeden önce bulun bana diyor. Kardeşimi bulun ki uyuşturucu batağından kurtarayım. Kardeşim öldükten sonra yerini öğrensem bile benim neyime yarar ki diye kamuoyuna da sesleniyor. Detaylar çok, ben gerçekten de hani ne yalan söyleyeyim, bu şunu şu haberi şöyle gözümün önüne getirdim. Çok korkunç bir olay bu. Türkiye kamuoyunun mutlaka bu olayı aydınlatması lazım. Hem tecavüz ettiler, yirmi yıl sonra da kadını öldürdüler. Kimse kardeşi tarafından diyor yani. Annesi itiraf etmiş. Yani dayısının oğlu. Öyle söyleyeyim ben. İnsanın aklı ermiyor. Neden? Bakınız. Kız kardeşini de uyuşturucuya bağımlı hale getirmişler. Kayıptır. Aylardır arıyor, bulamıyor kız kardeşi. Kız kardeşini. Bana bulun diyor. Değerli izleyenler, bakınız Kürdistan'da Kürdistan'da buna benzer o kadar olay var ki açığa çıkmayan. Ve bu uyuşturucu meselesi, bakın burada iki boyut var. Bir tanesi ailenin tecavüz ettiği bir kadın var. İkinci boyutta ailenin nasıl uyuşturucuya sürüklendiği boyutu var. Uyuşturucu meselesi üzerinden Kürtlerin kesinlikle Bazı şey, bazı şeyler var siyasetten de önemli, özgürlükten de önemli. Bir mücadele veriyorsanız, toplum yıpranmışsa, toplum yok olmayla karşı karşıya kalmışsa sizin o mücadelenizin bir anlamı da kalmaz. yedi yirmi dört saat bizler siyaset konuşuyoruz. Falan parti şu kadar oy aldı, falan parti almadı. Ama farkında mısınız? Hayatlar gidiyor. Bizim tahmin etmediğimiz şekilde, biçimde gençler alıp gidiliyor. Uyuşturucu almış başını gidiyor. Madde bağımlılığı Kürdistan'da tavan yapmış durumda. Bingöl, Van, Hakkari, Şırnak, Muş, Mardin, Amed, Kürdistan'ın bütün illerinde neredeyse uyuşturucuya bulaşmayan genç bulamıyorsunuz. Bulaşmayanların büyük bir kısmı zaten politik ve onlar da bir şekilde yurt dışına çıktı. Size açık söyleyeyim, şu anda Kürdistan'da aklı başında politik uyuşturucuya, uyuşturucuya buluşma, bulaşmamış çok az bir gençlik kesimi kaldı ya. Ben yayının başında söyledim, tekrar söylüyorum. Bu konu her şeyden çok önemlidir. Uyuşturucu mes- meselesi, bağımlılık meselesi her şeyden çok önemlidir. Bütün siyasilerimizden, milletvekillerimizden rica ediyorum. Lütfen ve lütfen bunu her gün meclis gündemine getirin. İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu denen o soytarı yüzünden, bakınız o soytarının döneminde uyuşturucu Kürdistan'da neredeyse dünya sıralamasında birinci sıraya yükseldi. Evet. Süleyman Soylu denen soytarı Kürdistan'da birimler kurdu. Bana önemli bilgiler geliyor. Herkese gelmiş. Paylaşıyor insanlar. Resmen Süleyman Soylu ve çeteleri Kürt gençlerini uyuşturucu bağımlısı yapıp ailesinden, toplumdan koparmak için özel birimler kurmuşlar. Sadece Kürt illerinde değil. Ankara'da var, İstanbul'da var, İzmir'de var, Hatay'da, Mersin'de var, Adana'da var. Bakınız gidin, Kürt mahallelerine gidin, uyuşturucu serbest bir şekilde satılıyor. Bu olay Mersin'de meydana geldi. Aynen Mersin'de. Ben birkaç ay önce sizinle paylaşmıştım. Mersin'de bir vatandaş bana ses kaydını yolladı. Bana yalvarıyor. İki oğlum, pırıl pırıl iki oğlum, on sekiz yirmi bir yaşlarında uyuşturucu bağımlısı olmuşlar. Biz yurtsever bir aileyiz. Söz geçiremiyoruz. Gelip evde bizden zorla para alıp gidiyorlar. Koparamıyoruz. Söz geçiremiyoruz. Bizi yeri geldiği zaman dövüyorlar, sövüyorlar. Gençler bilinç kaybına uğramış durumda ya. Ne yapayım ben H D P'nin oy oranını? Bana ne A K P'nin kazanma kazanmamasından. Hiç beni alakadar etmiyor ki böyle bir durum karşısında. Ben gençlerimi kaybediyorum.
Tekrar lütfen sayın vekiller, bu konular üzerinde lütfen, lütfen ve lütfen her gün durun. Her gün soru önergesi verin. Bunları zorlayın. İçişleri Bakanlığı bu kendi o gönderdikleri, Kürdistan'a gönderdiği o kirli polislerini, kirli askerlerini, kirli elemanlarını oralardan çeksinler. Her köşe başında açık bir şekilde uyuşturucu satılıyor. Evet, bütün kafe, kahvelerde uyuşturucu içiliyor ya. Bunu bu her gün insanlar söylüyor. Bizim akrabalarımız, yakınlarımız söylüyor. Siz telefonu açın bakalım ya. Arayın bakalım. Ahmet'i arayın. Dersim'i arayın. Bingöl'ü arayın. Muş'u arayın. Van'ı özellikle arayın. Var böyle bir şey var mı yok mu? Sıradan bir vatandaşı arayın bakalım. Biz yalan söylemiyoruz yani. Dolayısıyla ee, lütfen <coughs> bütün Kürtler bu konuyu ciddiye alsın. Bakınız, Asker Aydemir diyor ki aileler çocuklarına sahip çıksınlar. Yetmiyor. Sadece ailelerin sahip çıkması yetmiyor. Aile sahip çıkamıyor. Çocuk işe gidiyor, okula gidiyor. on iki saatini, on saatini dışarıda geçiriyor. Dışarısı güvenli değilse, dışarıda tuzaklar varsa bir şekilde tuzaklara düşürülüyor. Uyuşturucu meselesi sadece ailelerin başa çıkabileceği bir mesele değil. Lütfen Kürdistan'ın bütün kentlerinde sivil toplum örgütleri, avukatlar, barolar, milletvekilleri, siyasiler, işverenler bu konuda herkes üzerine düşeni yapsın. Devleti zorlasın lütfen. Devlet oradaki uyuşturuculara, uyuşturuculara göz yummasın. Polisler onlarla ortaklık yapıyor. Yüzdelik alıyorlar. Ya adam bana yazmış ya. Abi diyor ben okulun köşesinde uyuşturucu satıyorum, torba, hap satıyorum diyor ve yüzdeliğini diyor polise veriyorum diyor ya. Ve yayına çıksa alacağım. Yani bu, bu kadar basit değil ya. O yüzden lütfen bu konuyu gündemde düşürmeyin. Şimdi değerli izleyenler başka bir haberle devam edeceğiz. Ee, yani bakınız bir şey istatistik vereyim, ondan sonra diğer habere geçeyim. Van, Van uyuşturucu ve fuhuş ticaretinde İstanbul ve Adana'dan sonra iki bin yirmi iki yılında üçüncü şehir seçilmişti, olmuştu. Van'da uyuşturucu ve fuhuşun bu kadar rahatlıkla yapılmasının tek sebebi ise Bazı aşiret ağaları, aşiretleri de artık karıştırmışlar. Eskiden Kürt aşiretleri devletle birlikte çalışıyorlardı. Biraz onurları vardı. Uyuşturucu meselesine falan girmiyorlardı. Bu Sedat Bucak alçağa çıktıktan sonra bu aşiretlerin büyük bir bölümü parayı görünce, bu işte para var deyince birçoğu devletle birlikte aynı zamanda uyuşturucu ticareti yapıyor. Çünkü korucudular, çünkü onlar işbirliği var, rahat rahat mal giriş çıkışını yapabiliyorlar. Zaten sınırdır Van ve Van'a tonlarca uyuşturucu giriyor. Şimdi arkadaşlar hem aşiretler hem korucular ve hem de uzman çavuşlar, oradaki görevliler, çalışanlar. Bu üç olgu Kürdistan'da uyuşturucunun dağılmasını sebep olan, yayılmasına sebep olan kişilerdir, şahıslardır. O yüzden bunların üzerine gitmek gerekiyor. Bir süre hatırlıyorsanız P K K e, Ahmet, e, Ahmet'te de yaptı bunu. Mesela Dersim'de iyi hatırlıyorum. Uyuşturucuyla uğraşanları cezalandırıyordu. Ve o ciddi anlamda bir caydırıcılık oldu. Yani buna yönelik Kürtler öz savunmalarını geliştirerek bence mahallelerde ekipler oluşturun. Devletten bir şey beklemeyin yani. Yapmıyor adam. Polis görüyor ama eyvallah diyor. Kardeşim ekipler oluşturun ya. Her mahalle kendi öz savunmasını oluştursun. on genç bir araya gelin, toplanın, deyin ki biz bundan sonra uyuşturucuyu satan, uyuşturucuyu satanı diyorum ben. Önemli olan bu zaten. O satanları tutun, ayaklarını kırın, ellerini kırın gece yarısı bir yerde. Şimdi diyeceksin ki aa bu, bu yasa dışı bir şeydir. Hiç de yasa dışı falan da değil yani. Madem devlet yapmıyorsa, polis yapmıyorsa kendiniz bunları takip edin, bir yerde yakalayın. Tövbe ettirin bunlara. Deyin ki bir daha uyuşturucu bu mahalleye girmeyecek. Her mahalle kendi mahallesini, herkes kendi mahallesini korursa bu işte ciddi anlamda bir azalma olur ya. Yeni gençler alışmaz bari. Birçok yöntem var. Bu konuda seminerler yapmak gerekiyor. Rehabilitasyon merkezleri kurmak gerekiyor. Hastanelere şey yapmak gerekiyor. Gençleri kurtarmak gerekiyor. Bilmiyorum ne yapmak gerekiyor vallahi yani. Şimdi bakın çok bugün sosyal medya dünden beri düşen çok kötü bir haber. Ben çok bu habere de çok üzüldüm. Hakkari'de bir zincir zincir marketlerden biri, bir ihtimal şoktur. Çünkü ismi açıklanmamış ama ben bunu dedim ya, bunu tahminen söylüyorum. Üç harften oluşan bir şey diye paylaştılar Hakkari'de. Bir çocuk giriyor. Bir ihtimal şoktur diyorum. Bakınız bir ihtimal diyorum. Başka üç harfli var mı bilmiyorum. Hakkari'de varsa belki değil ama yoksa da şoktur. Ee, çocuk canı şey istiyor ya. on iki yaşındaki bir çocuk. Belki ailesi fakir. Belki ailesinin parası var ama o anda çocuğun canı istiyor. Markette iki tane çikolata çalıyor. Ekranda gördüğünüz şu şey içerisinde alınmış iki tane çikolata.
Şöyle masaya da koymuşlar. Çocuğu da orada yakalamışlar. Ve bu market çalışanları ve sahibi birlikte bu çocuğu yakalıyorlar. Aa efendim bir hırsız yakaladı. Çocuğu depoya koyuyorlar. İki saat depoda sorguluyorlar. O iki çikolatayı alıyorlar. Sonra babasına haber veriyorlar. Babası geliyor, çocuğunu neyse alıp götürüyor vesaire. Ve olay sosyal medyada patlak verdi. Bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Ve bakalım bu soruşturmanın şeyinde ne çıkacak? Çocuğu dövmüşler mi acaba? İşkence mi etmişler? Onu da bilmiyoruz biz. Sonra İnsan Hakları Derneği e, Hakkari Şubesi bir açıklama yaptı. Dedi ki Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi madde otuz yedi, çocuklar hiçbir şekilde insanlık dışı yöntemlerle ya da aşağılanarak cezalandırılamaz ve alıkonulamaz diye. Adalet Bakanı da bir açıklama yaptı bugün. İlginç. Yılmaz Tunç dedi ki geleceğimizin teminatı evlatlarımıza yapılan her türlü olumsuz eyleme karşı çok hassas olduğumuz bilinmelidir. Yapma ya. Bak az önceki haberde uyuşturucu var diyoruz. Kürdistan'da e, uyuşturucu satılıyor diyoruz. Siz nasıl uyuşturucuya müdahale etmiyorsunuz da ama sizin e, çok hassas olduğunuz bir nokta. Vallahi Kürt çocuklarına karşı falan böyle hassas değilsiniz ya. on iki kurşun sıkabiliyorsunuz ama. Panzerlerle ezebiliyorsunuz ama. O kurşun sıkanlara, panzerlerle ezenlere bir ceza falan da vermiyorsunuz. Vallahi hatta onunla da yetinmiyorsunuz. Kameralar karşısında hatırlıyorsunuz değil mi? Kameralar karşısında siz Nevroz'a giden Kürt gençlerini alıp kameralar karşısında kollarını bile kır, kır, kırdınız yani. Sizin hassasiyetiniz Kürt çocuklarına karşı değil Sayın Yılmaz. Kürt çocukları, binlerce Kürt çocuğu uyuşturucu bağımlısı yapılmış sizin sayenizde. Müdahale etseniz de niye yapmıyorsunuz? Ne bileyim. Ülkede bu kadar hırsız var. Ülkede bu kadar soyan, her şey yapan var. Bu geri zekalılar gidip onlara dokunmuyor. Lan sizin başınızdaki adam para kutularına parayı koyup çalıyor. Siz ona bir şey demiyorsunuz. Ama bir çocuk gelip burada bir çikolata çalıyor. Canı istemiş ya. Çocuğu başını okşasaydın deseydin yavrum gelip isteseydin biz sana verdik niye çalıyorsun ki deseydiniz çocuğa. Bak o çocuk bir daha da hırsızlık yapmazdı. Allah belanızı versin size. Bu marketi biri bana bulsun. Size rica ediyorum. Hakkari'deki arkadaşlar size söylüyorum. Bu marketi lütfen bulun, tespit edin ama uyduruk olmasın. Gerçekten de o market olsun. Ben var ya bir hafta bu marketin reklamını yapacağım. Bir hafta bu marketi mahvedeceğim kapattırana kadar. Samimi söylüyorum. on iki yaşındaki bir çocuk geliyor. Canı istiyor ya çikolata çikolata. Alsaydınız çocuğu deseniz ki yavrum bak. Gelip bize isteseydin biz verdik sana. Niye çaldın ki ne gerek vardı deseydiniz. Bir şey olur muydu? Siz iki çikolata.
Neyse, ben, ben bilmiyorum. Hakikaten ne diyeyim bilmiyorum. Yani ben şaşkınım ya. Neyse. Değerli izleyenler, H D P eski milletvekili Lezgin Botan bugün sosyal medya hesabında bir fotoğraf paylaştı ve üzerinde aynen şunu yazdı. Paylaştığı fotoğraf da şu. Görüyorsunuz dört karede. Türkiye süreci sömürgeci ahlaksızlığının benzeri tarih boyunca başka bir örneği görülmemiş. Hiçbir sömürgeci güç bu kadar alçalmamış. Sömürdüğü topraklardaki halkın hay- haysiyetiyle oynamamış. Onurları kırmamıştır. Bindikleri dalı kestiler. Yedikleri kaba pistiler. Pislediler. İçtikleri suyu kirlettiler. Dedi ve bu fotoğrafı paylaştı. Nedir bu fotoğraf? Bu fotoğraf kargolar içerisinde yatan Kürt çocuklarıdır değerli izleyenler ve bu Kürt çocuklarını bu şekilde cenazelerini bu şekilde kargolarla kutular içerisinde Kürt ailelerine, annelerine